Arkadaşlar 3-4-5 yayınları TYT Fen Bilimleri denemeleri 25 kimya sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda Rutherford radyoaktif bir elementten elde ettiği pozitif yüklü alfa taneciklerini ince bir altın levha üzerine gönderdiğinde pozitif yüklü taneciklerin çok büyük bir kısmının levhadan hiç sapmadan geçtiğini, az bir kısmının saparak geçtiğini ve çok az bir kısmının ise levhaya çarparak geri döndüğü şekilde deneyde gözlemlemiştir. Rutherford'un yaptığı bu deney sonuçlarına bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Rutherford amacı arkadaşlar burada artı 2 yüklü alfa taneciklerini artı 2 yüklü alfa taneciklerini ince altın levha üzerine gönderdiğinde artı yüklü tanecik olduğu için ve atomda Thomson atom modeline göre artı ve eksi yükler homojen dağıldığından dolayı bu artı yüklü parçacıkların gönderdiği kısmının eşit miktarda kısmının karşıya geçerken eşit miktarda kısmının ise geri döneceğini öngörüyordu. Fakat bir baktı ki deneyin neticesinde bir baktı ki alfa taneciklerinin çok büyük bir kısmı karşıya geçmiş, çok az kısmı geriye yansımış. Buradan sonuçta dedi ki atomdaki artı yükler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Atomun büyük bir kısmı boşluktan oluşmaktadır sonucuna ulaştı. Bu ifadelerden sonra öncüllerimizi inceleyelim. Atomun büyük bir kısmı boşluktan oluşur ifadesi doğrudur. <clears throat> Atomda pozitifler çok küçük bir alanda toplanmıştır ifadesi yine Rutherford atom modelinde yer alır. Elektronlar merkezden belirli uzaklıktaki dairesel yörüngelerde hareket eder ifadesi arkadaşlar Rutherford'un açıklayamadığı ifadeler arasında yer alıyor. Rutherford elektronlar çekirdeğin etrafında çok büyük bir boşlukta dağılmışlardır diyor. Fakat nasıl hareket ettikleri, bu elektronların çekirdeğe niye yapışmadıkları hususunda maalesef bir sonuca varamıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkı 1 ve 2 olur. İkinci sorumuzda XO4 iyonundaki toplam 59 elektron ve 62 nötron vardır. XO4 eksi 2 iyonunda. Buna göre aşağıdakilerden hangisi X'in bir izotopudur? Hemen hesaplamaları yapalım arkadaşlar. X atomunun proton sayısına PS dedim ben. Dolayısıyla nötralde proton sayısı kadar elektron mevcuttur X atomunda. Oksijenin proton sayısı 8, nötr halinde 4 çarpı 8 kadar elektron vardır. Eksi 2 yük dışarıdan 2 elektron aldıklarını gösterir. Eşittir 59'a diyeceğiz. 32, 33, 34. 34'ü buradan çıkarttığımız zaman 25 sonucuna ulaşırız. X'imizin proton sayısı 25'miş.
İzotopunu aradığımıza göre, X'in izotopunu aradığımıza göre bir de nötronunu hesaplamamız lazım. Bu sefer X'in nötron sayısına NS diyelim. Nötron sayısı artı, oksijenin nötron sayısı 8, 8 tane oksijen var. 8 çarpı 4 eşittir 62 sonucuna ulaşacağız buradan da. Buradan 32 çıkarttığımızda nötron sayısı ise 30 çıkar. X'in nötron sayısı 30. Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan taneciklere izotop tanecikler diyorduk. Dolayısıyla şurada X'in nötron sayısı 30 çıkar. Onun için bu izotop olmaz. Şurada ise X'in nötron sayısı 31 çıkar. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki maddelerden hangisinin oda koşullarındaki suda çözülme sırasında kimyasal değişim gözlenir? Şeker su içerisinde moleküler olarak çözünür. C6H12O6 katısı su içerisine atıldığı zaman C6H12O6 suda şeklinde çözülmesi gerçekleşir. Fiziksel bir değişimdir. Sofra tuzu sodyum klorür su içerisine atıldığı zaman iyonik yapılı bir bileşik olduğu için iyonlarına ayrılır. Bu da fiziksel bir değişimdir. Etil alkol moleküler yapılı bir bileşiktir. C2H5OH sıvısı su içerisine atıldığı zaman bu da C2H5OH şeklinde çözünür suda. Bu da fiziksel bir değişimdir. Oksijen gazı gaz olarak su içerisine atıldığında oksijen gazının suda çözünmesi de yine fiziksel bir değişimdir. Fakat sodyum metalini su içerisine atarsak 1A grubu, 2A grubu metalleri aktif metallerdir. Bunlar su ile reaksiyona girdiklerinde bazlar oluştururlar. Yani sodyum hidroksit bazı oluşurken hidrojen gazı da açığa çıkar. Dolayısıyla kimyasal bir değişim gerçekleşmiş olur. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Dördüncü soruda X, Y elementlerinden oluşan iki bileşikle ilgili grafik aşağıda verilmiş. Buna göre birinci bileşiğin formülü XY2. İkinci bileşiğin formülü nedir? Hemen birinci bileşikteki kütlece birleşme oranına bakayım. 8 gram X var. X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı 8 bölü bileşik 20 grammış. Dolayısıyla 12 gram Y vardır. Oradan da 2 bölü 3 oranına ulaşırız. Bileşiğimizin formülü XY2 olduğuna göre kütlece birleşme oranı aynı zamanda bileşiği oluşturan atomların atom ağırlıkları arasındaki orana da eşittir. Yani bir tane X, iki tane Y'nin oranı da nedir? 2 bölü 3'tür. Dolayısıyla oran orantı kanunundan X'in molekül ağırlığı 2 ile orantılıyken Y'nin molekül ağırlığı 1,5 ile orantılıdır. O zaman bunların her ikisini de 2 ile çarparsam X'in molekül ağırlığı 4K ile orantılı iken Y'nin molekül ağırlığı 3K ile orantılıdır. Bunların atom ağırlıkları, pardon, atom ağırlıkları orantılı. Bunların atom ağırlıklarını bulduktan sonra ikinci bileşiğe geçebilirim ben şimdi. İkinci bileşiğimde arkadaşlar X'in kütlesi 10 grammış. Y'nin kütlesi ise toplam 15 gram olduğu için 5 grammış. 10 bölü 4K diyeceğim. Diğerine de 5 bölü 3K diyeceğim. K'lar zaten buradan birbirini götürür. Buradan da 5 bölü 2 kaldı. 5 bölü 2 kaldı. 6 ile çarpayım her ikisini. 5'ler zaten buradan da birbirini götürdü. Her ikisini 3 ile çarpayım artık. Her ikisini 3 ile çarparsam 3'ler birbirini götürdü. Orada 3 bölü 2 kaldı. Karıştırdım iyice. Şurada 3 bölü 2 kaldı. Burada 1 kaldı. Sonra her ikisini 2 ile çarparsam x 2'ler gider. X3 Y2 sonucuna ulaşırım arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Son tarafta biraz işlemleri karıştırdım ama anladığınız kanaatindeyim. Beşinci sorumuzda günlük hayatta yaşanan aşağıdaki olaylardan hangisi asit baz tepkimesi değildir? Mide rahatsızlığı, midemiz yaklaşık pH'i 1 ile 2 arasında olan hidroklorik asit çözeltisidir arkadaşlar. Alüminyum hidroksit de baz olduğu için, magnezyum hidroksit de baz olduğu için bir asit baz tepkimesi gerçekleşir. Diş çürümesini önlemek için alkali yapıda diş macunu kullanılır. Dişimizde çürümelere neden olan gıdalardaki asitlerdir. Alkali yapıdaki diş macunları kullanılır. Bazik diş macunları kullanılır. Bunun etkisini azaltmak için doğrudur. Kek yapımında limon, yoğurt, kabartma tozu gibi maddelerin karışması sonucu karbondioksit gazının açığa çıkması. Kek yapımı esnasında kullandığımız sodyum bikarbonat kabartma tozu bazik özellik göstermekte. Limon, yoğurt gibi kimyasallar ise asit özelliği göstermektedir. Burada bir kimyasal değişim söz konusu olup karbondioksit gazı açığa çıkar ve kekin kabarmasına neden olur. Bal arısı tarafından sokulan insan vücudundaki bölgenin sabunlu su ile yıkanması. Sabunlu su bazik özellik gösterir. Bal arısı ise soktuğu zaman iğnesi asit salgılar oraya. Ondan dolayı da arkadaşlar bir asit baz tepkimesiyle bunu nötrleştirmeye çalışırız. Evlerde daha hijyenik bir temizlik sağlamak amacıyla deterjanlara bir miktar çamaşır suyu ekleyerek kullanmak. Deterjanlar zaten bazik özellik gösteren malzemelerdir. Çamaşır suyu da yine bazik özellik gösteren bir malzemedir. Sodyum hipoklorit bazik özellik gösteren bir malzemedir. Bu sadece bakteri oluşumunu engellemek için yapılmış bir işlemdir. Bir asit baz tepkimesi söz konusu değildir. E şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Altıncı sorumuzda piyasada bulunan ilaç formundaki hap, iğne ve merhem ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hap katı, iğne sıvı, merhem ise yarı katı formda bulunur ifadesi doğrudur. İğne formundaki ilaçlar çabuk etki etmeyi sağlar arkadaşlar. Hap ve merhemlere göre vücuda daha hızlı etki eder. Doğrudur. İçerisinde birden fazla etken madde hepsinin içerisinde bulunabilir. Doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda özel kaplarda aynı sıcaklıkta eşit hacimli saf X, Y, Z, saf X, Y, Z sıvıları birinci durumda bulunmaktadır. Bir süre sonra kaplarda bulunan sıvıların seviyeleri ikinci durumdaki gibi olmaktadır. Buna göre X, Y, Z sıvıların tanecikler arası çekim kuvvetlerinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, tanecikler arasındaki çekim kuvveti kaynama noktasıyla doğru orantılı. Kaynama noktası arttıkça tanecikler arası çekim kuvveti artar. Dolayısıyla bu sıvılara baktığımız zaman en hızlı buharlaşan Z'dir. Dolayısıyla kaynama noktası en küçük olan Z'dir. Tanecikler arası çekim kuvveti en küçük olan Z'dir. En az buharlaşmış olan Y olduğu için kaynama noktası en yüksek, tanecikler arası çekim kuvveti en yüksek olan Y'dir. Y, X, Z sıralaması söz konusudur. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT denemelerimizi bitirdik. Bundan sonraki süreçte 3-4-5 yayınlarının senaryo ÖSYM tarzında hazırlanmış tüm dersler TYT denemeleri 5 adet kutu içerisindeki denemelerin çözümlerini yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da AYT denemelerine başlayacağız. Bu arada Orbital yayınlarının TYT ve AYT denemeleri de yine sitemizde mevcut olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.